Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'le
Kızma birader milyon oynuyoruz da 2 milyon sen sonra söyleseydin oğlum.
<laughs> evet 6 gelene kadar çevireceğiz.
Evet, bu ne sesi basalım.
En sevmediğim şey.
Ya sıkmış lan.
Akıllı yok baş.
Titreşim niye açık?
Dur, onu kapatabiliyoruz mu? Dur.
Ben titreşimi kapat.
Şu ses hepsini kapatayım.
Aynen, hepsini kapat.
6 geldi. Evet. <laughs> Öndeyim. 2.
6.
Bir tane daha 6 geliyormuş.
Ağzına sokayım böyle mi?
<laughs> Bir de 6 gel.
6 geliyormuş.
6 geliyormuş.
4. <laughs>
<laughs> Bir de 6 geliyormuş. 5 geldi.
Bir de 7 geliyor.
6 geliyormuş.
Tam taktik işe yaramıyor, anladık.
<laughs> 6 geliyormuş. <laughs> 6 geldi. 6 geldi, şekerimi ver. Eymen'i yiyemiyoruz.
Seni yiyeceğim ben. Bir dakika. O da gelince değil miydi?
Dur. O seni yiyebiliyor. Neyse, yemeyeceğim. Yazık olmasın.
<laughs> Ya seni yemek istiyorum.
Yiyemeyeceksin.
Bir de 6 geliyormuş. Oy! Yemin ederim hesaplamadım.
Bir de 6 geliyormuş.
Yemin ederim hesaplamadım.
Bir de 6 geliyormuş. Gel lan.
Bir de 6 geliyormuş.
<laughs> Bir de 6 geliyormuşmuş.
<laughs> Bir de 6 geliyormuş. Uy! Kaç kaç kaç.
Bir de 6 gelmiyormuş.
<laughs> Gerçekten gelmedi.
Evet benim
6 gelme. <laughs> 6 gelme. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
Evet, 6 gelmiyormuşmuş.
<laughs> Altı gelmiyor. Daha cümlemi bitirmedim. Altı gelmiyormuşmuş.
6 gelmesin. <laughs>
Oh be, bitiremedim. Ya!
6 gelme baby.
<laughs> Altı gelmiyormuş.
6 gelmiyormuş. Böyle taklit mi?
Altı gelmiyor mumuş?
6 gelme, tam gelme, hiç gelme bir de.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce
6 gelme, tam hiç gelmeyeceksin.
<laughs> bir de gelmiyor. Oho! Oho!
Bak la 6 gelme be.
Taktik bok oluyor. Seni yiyeyim mi?
Niye mi?
Yiyemiyorum ki. Ne geliyor çünkü?
<laughs> Bana mı? Hayır, dur dur, 1, 2, 3, 4.
O da yiyemiyorum ki. Ama yiyeceğim bak, o taşı yemek zorundayım ben.
Hadi nah gel.
Eyvah! Hadi öyle ben yermişim. Tövbe yarabbim. Oy! Altı hiç gelme bak. Hiç gelme, ağzını ettim. Gel.
6.
Senin kanalında ben kazanırsam çok çok komik olacak ve çok güzel. Çünkü benim kanalımda şey oyununda sen kazandın.
Ana baba 6 gelmeyecek. Hiç gelme hem de hiç.
What? Bak bana.
6 gelme hiç hiç. Puh. Yesene beni.
Dalga geçme. Şunu ağzına sokarım.
<laughs> Hadi bye baby.
Ağzına koydum. Of.
Uy, bir de altı gelseydi o da.
<laughs>
Altı hiç gelme tabii, hiçbir zaman gelme.
Altı gelme gelme hiç hem de hiç gelme.
<laughs>
Altı gelme. Ve Eymen kazanacak.
Altı gel.
Gelme. Oy bacım.
Altı gelme.
Altı gelsen döveyim seni.
Altı gelme tamam, hiç bir zaman gelme. Hiçbir zaman bu dakika da gelme.
<laughs>
Bir de gümüş dalga geçiyor.
Hadi.
Ya.
Altı gelme bebeğim.
Ne? Bebeğim mi?
<laughs>
Altı sen uy. Altı senin bebeğin mi diyecek?
<laughs> Altı gelme tamam. Hiçbir zaman gelme. Hem de hiçbir zaman da döveyim seni.
Hadi ya. Altı hiç gelme tamam mı ben? Hiç gelme. Şöyle bir çıkılıyor. Taktik buldum. Evet gelmedi. Hayır hayır hayır. Oh, altı bir daha gelme sakın. Beni artık hemen imkansız oldu. Beni, hadi 3 versin. 3!
Ya şaka mı bu ya?
İşte bu. <laughs> Tekrar oynayalım mı? He?
Olur.
Geldik bir tur, son tur oynayacağız. Sonra benim kanalımda Brawl Stars. Ha doğru sen. İlk önce sen de bir tane daha video. Ondan sonra benim kanalımda Roblox. Benim kanalımda Brawl Stars çekemiyorum. O yüzden gidiyor. O yüzden Roblox.
Abi niye öyle oluyor ya? Canım, ay, canım benim. Artık gelme tam hiç gelme. Okey mi baby?
Sen nasıl kaçmıyorsun? Vallahi seni.
<laughs> Altı gelme tamam baby. Hiçbir zaman gelmeyecek. Okey mi baby? <laughs> Altı gelme. <laughs> Taktiği buldum ben.
Hadi demiyorsun.
Dur diyeceğim şimdi.
Altı gelme. Hiçbir zaman gelme. Oyunun yapımcısı sen de getirtme ağzını uçar senin.
Lan zevk. <laughs> Altı gelme tamam baby. Hiçbir zaman gelmeyecek. Okey mi baby? Olmadı.
<laughs> Evet çok şükür.
Altı gelme tamam mı la? Onun yapımcısına sığmazı gelmiş. Okey mi?
Evet. Tamam dedi oyunun yapımcısı ve sana bir şey getirttim ben. Oh. Uf, sandalyemi çok kötü yerlerimi çarptım. Aa, bir yerlerimi çarptım.
<laughs> Ben...
Altı hiçbir zaman gelme diyecektin de oğlum.
<laughs>
Söyledim. Bekle iki.
Altı gelme tamam bak. Oyun yapımcısına diyorum altı gelme sakın gelme. <laughs>
Gelmiyor.
Eymen yiyeceğim.
Öyle bir şey olsa sen de ver.
<laughs>
Ama ben seni yiyebilirim. Tamam?
Hayır yemezsin burada.
Ya.
Oyun yapımcısına sesleniyorum altı gelme tamam mı baby shark.
Neymiş lan ne demek?
<laughs>
Senin kafanı.
Kız ya.
Aa! Bak. Oh, teşekkür ederim canım. Seni çok seviyorum. Bu arada yordun ha.
Şu an seni
Kaç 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 kaç. Kaç.
altı gel.
Hayır, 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 hayır.
Altı gel.
Gel. Uy, uy, uy.
Ya. <laughs>
Kaç, iki.
6 2 3 gel.
İşte 15 geldi, 5 geldi. Ya come on baby. Come on baby, hadi. Hadi, hadi, hadi. Tamam, kurtuldum.
Bunu
Benim bir taktiğim var, beklesin.
Ya.
Artık hiç gelme, tamam mı? Hiç gelme. Bak oyunun yapımcısına diyorum. Sakın gönderme onu buraya.
<laughs> Altı gelme tamam mı oyun yapımcısı? Baby Shark gelme Baby Shark.
Benim şartım artık bak moralim bozuluyor. Seni bir dakika arkadaşlar.
Herkes devam etmiyor. <laughs>
Nereye biraz sordum. <laughs>
Ben sana ben nasıl söyledim, elini kolunu çek bak.
Neden böyle köpek kızlar gibi koşmaya başladık ya?
<laughs> Altı gelme tamam, hiçbir zaman altı gelme tamam, oyunu yapımcısını istiyorum. Altı gelme.
Gelmedi, evet. Çok güzel bir duygu. Evet. Evet. Wow. Ya bu kız vallahi.
Balığı ballı yengeniz heyecanlı düştüm akşam ev var mı?
Canım düştü var mı?
Yalnız şu an varsa düştüm eskiden geç. <laughs>
Ege'si yok. Çok sıcak terledim ya. Az önce niye böyle yanıyor? Şu an klimalı yanıyorsak çok sevindim de. Bir de namaz kılıyordu. Yemem yeme. O da yemem. Anne hadi sorun yok. Hadi lan 5. Ama sokacağım böyle şey. Tamam bir dakika bir dakika. Bu gerçekten fazla. Ya dönüyor. Ya. Donuyorum donuyorum.
Evet, devam ediyoruz.
Donuyorum.
Arkadaşlar. Hadi. Hadi ben.
Hadi be.
Hadi altı gelmeyeceksin değil mi? Yok. 5 gel. Lütfen 5 gel. Lütfen 5 gel.
<laughs> 6.
5.
Ben kazanacağım bak, izle ve gör.
İlk turu ben kazanmıştım bu arada. Sen kazansan beraberim bir tur. Sen kazansan bir tur daha yapacağız. O da final turu olacak.
Hı hı.
Ama video bayağı uzun olacak. Öyle olursa. 25 dakikaya falan çıkar. Ay, yoruldum lan. Ulan ben bunları niye anlatmadım? Sen de öyle.
Akıl, akıl, akıl. Altı. Lütfen yapımcı sanıyorum, altı gel. Altı gel lütfen, altı gel. Altı gel. Altı, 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 altı.
Sana bir gelebilir ya.
<laughs>
<laughs> Bana geldi.
Ya senin ben şum ağzına ya.
<laughs>
Şum ağzına. Ben şum ağzına ya.
Ne yapacaksın?
Altı gel tamam mı? Lütfen altı ya bak.
Hayır.
Allah rızası için altı gel.
Hayır. Hayır.
İki geldi ya.
Altı gelme. Altı gelme.
<laughs>
Bir dakika lan, bana bir gelmişti.
Akıl.
Ya! Bana niye demedin?
Görmedim ki.
Ya hayır ya.
Yani bana belgesi bu arada ben kazanıyorum.
Evet. Bir gelme. Gelme gel.
Gel.
İnşallah ben kazanırım.
İşte ben kazanayım.
İnşallah ben kazanırım abi.
Ben. Sen daha bunu hareket ettirmemişsin.
Helal be, bu ne ya?
<laughs> Lan.
Düşünsene hiç gelmiyor.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Dur beddua etme bak.
İnşallah gelmez. Amin.
İnşallah.
Ama şu an beni de sokabiliyorum. Oha, kendi kendine öyle büyüdü ki. Bana bir.
Bana gel.
Hayır. Gelme gelme ona. Bak.
Evet gelmiyor.
Şimdi bir
Yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
ne?
Abone olup
Like atmayı unutmayın. Benim bitti.